Galatasaray bu sezon transfer döneminde farklı bir politika izleyerek genç oyuncuları transfer etti. Transfer sürprizlerinden birisi ise Sarı Kırmızılıların altı buçuk milyon euro bonservis bedeli ödeyerek Romanya Ligi'nden transfer ettiği Alexandru Cicaldau. Gheorghe Hagi Futbol Akademisi'nde yetişen ve ülke dışına ilk kez yirmi dört yaşında çıkarak Galatasaray'ın yolunu tutan Cicaldau için Galatasaraylı taraftarlar performansını yoğun bir şekilde merak ediyor. Çünkü Cicaldau son iki sezondaki gösterdiği yüksek performansıyla Avrupa kulüplerinin de radarında olan bir isimdi. Bu bölümümüzde Galatasaray'ın on dördüncü Rumen futbolcusu olan Alexandru Cicaldau'yu tanıyoruz. Bu arada Alexandru Cicaldau'yu tip olarak Galatasaray'ın eski futbolcusu Sasha Ilić'e benzeten varsa yorumlarda lütfen yazsın. Çünkü çok merak ediyorum. Tek ben olamam herhalde İliç'e bu kadar benzeten. sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan yedide Köstence'de dünyaya gelen Alexandru, futbol hayatına doğup büyüdüğü bölgenin takımlarından birisi olan Marcon Star Medgidia'da başladığında sadece sekiz yaşındaydı. Küçük yaştan itibaren yeteneği ve oyun görüşüyle dikkat çeken Alexandru Cicaldau, on iki yaşındayken Gheorghe Hagi Futbol Akademisi'nin yolunu tuttu. Cicaldau, Hagi'nin Futbol Akademisi'nde gün geçtikçe yaptığı çalışmalarla, disipliniyle ve eforuyla dikkat çekiyor ve kendisini geliştiriyordu. Akademide de yıldızı parlayan Rumen futbolcu için iki bin on dört yılında yeni bir başlangıç söz konusuydu. Galatasaray'ın efsanesi Gheorghe Hagi'nin sahibi olduğu Viitorul Constanta'nın yolunu tutmuştu Cicaldau ve ilk büyük transferini de yapmıştı. Konstanta altyapısında da yükselişine devam eden Alexandru U on yedi milli takımına seçilmiş ancak kadroda olmasına karşın forma giyememişti. iki bin on beşte Romanya on sekiz yaş altı takımı ile ilk milli karşılaşmasına çıkma heyecanını yaşadı Cicaldau. doksan dakika sahada kalan Rumen oyuncu takımının Polonya karşısında üç sıfır mağlup olmasına engel olamamıştı. Aynı yıl içerisinde UEFA U on dokuz şampiyonasında da forma giymeyi başarmıştı Alexandru ve artık milli takımında önemli futbolcuları arasına girmişti ve büyük potansiyeliyle Avrupa kulüplerinin de iştahını kabartıyordu. Viitorul Constanta altyapısında da forma giymeye devam eden Alexandru için iki bin on altı yılında büyük bir heyecan başlayacaktı. Takvim yaprakları otuz bir Mart iki bin on altıyı gösterdiğinde on sekiz yaşında olan Cicaldau Asa Targu karşısında ilk kez A takımında sahaya çıktı. O sezon üçü Romanya Kupası, altısı lig olmak üzere dokuz karşılaşmada forma giyen Alexandru Cicaldau bir sonraki yıl artık sürekli oynayan bir futbolcuydu. Sezon boyunca otuz sekiz karşılaşmaya çıktı. bir gol, dört asistle oynadı Alexandru. O sezon hem Şampiyonlar Ligi hem de Avrupa Ligi tecrübesi yaşayan Alexandru takımının normal sezonu beşinci bitirip şampiyona grubuna girmesine katkı sağladı.
Daha önce Romanya U on dokuz ve U yirmi takımlarında görev yapan Cicaldau, iki bin on sekiz yılından itibaren A milli takımın oyuncusu havuzunda yer almaya başladı ve milli forma giymeye başladı. Tüm bunlar yaşanırken Alexandru yeni bir başlangıç daha yaptı ve bir önceki sezonun lig üçüncüsü Universitatea Craiova'ya transfer oldu. Artık yirmi yaşındaydı ve büyük bir potansiyeli vardı. Gelecek vaat ediyordu Alexandru Cicaldau. bir milyon euro bonservis bedeliyle Craiova'nın yolunu tutan Alexandru iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunu yeni takımına adapte olmakla geçirdi. Bu arada bir milyon euro Romanya Ligi'ndeki takımların kendi arasında yaptığı transfer görüşmelerinde önemli bir meblağ. Bunu da burada belirtelim. Orta sahanın merkezinde görev yapan ve duran topların tehlikeli ismi haline gelen, zekasıyla oynayıp sürpriz paslar çıkartan Cicaldau iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda büyük bir patlama yaşadı. Universitatea Craiova şampiyonluk mücadelesi verirken takımın hücum silahıydı Cicaldau. Sezon boyunca kırk maça çıkan Rumen futbolcu on altı gol sekiz asistlik muhteşem performansıyla da Avrupa kulüplerinin radarına girmişti. Aynı performansı iki bin yirmi iki bin yirmide de gösteren Alexandru kırk üç maçta on iki gol dört asistlik performans sergiledi. Galatasaray efsanesi Hagi'nin akademisinden yetişen Alexandru Cicaldau iki bin yirmi bir yazında sürpriz bir teklif aldı. Sarı Kırmızılılar yirmi dört yaşındaki oyuncu için Universitatea Craiova ile anlaşma sağladı ve Cicaldau yirmi dört Temmuz'da beş yıllık sözleşme imzaladı. Rotariu, Adrian Ilie, Filipescu, Lutu, Niculescu, Tamaş, Petre, Bratu, Stancu, Latovlevici, Andone, Hagi ve Popescu'nun ardından bir Rumen oyuncu daha Galatasaray'ın yolunu tutmuştu. Şüphesiz en başarılıları Hagi ile Popescu'ydu ve Cicaldau da bunun farkındaydı ve bu durumu şu sözlerle ifade ediyordu. Hagi ile Popescu'nun Galatasaray'da elde ettiği başarıları herkes biliyor. İkisini de tanıyorum. Hagi benim hocam. Onları mahcup etmediğimi düşünüyorum. Onların yaptıklarını yapamasam dahi performanslarına yaklaşmak istiyorum. iki bin on bir yılında Galatasaray'ın formasını giyen Bogdan Stancu da Cicaldau transferinden övgüyle bahsediyor. Cicaldau büyük bir potansiyele sahip. Hem iyi bir şutör hem de iyi bir pasör. Oyun görüşü en büyük avantajı. Merkez orta saha için ideal bir isim. Romanya milli takımı için de çok önemli bir oyuncu. Ancak Galatasaray seviyesi için kendisini hala geliştirmesi gerekiyor. Galatasarayların yanı sıra Romanya'dan da Cicaldau için yeni bir sıçrama bekleniyor. Craiova Başkanı Sorin Kartu, Cicaldau bize gelmişti ve Galatasaray'a şans eseri transfer olmadı. Şimdi orada bir sıçrama yapması gerekiyor. Galatasaray'dan sonra da sıçrama yapabilecek potansiyele sahip. Galatasaray'a giden Rumen futbolcular her zaman gelişim göstermiştir diyerek oyuncuya olan güvenini açıklıyordu. yirmi dört yaşında olmasına karşın kariyerinde bugüne kadar iki yüzden fazla maça çıkma başarısı gösteren Cicaldau on iki kez de Avrupa Kupalarında boy gösterme şansı elde etti. Artık Romanya milli takımının vazgeçilmez isimleri arasında gösterilen Cicaldau yeni bir başlangıç için, daha güçlü olmak için Galatasaray formasında bütün gücünü sergilemek zorunda.
Cicaldau'dan yeni bir Hagi çıkmasını beklemek oldukça zor. Çünkü bir Hagi Türkiye'ye on yılda yirmi yılda bir gelmiyor, elli yılda bir geliyor diyebiliriz. Ancak şunu da belirtmek gerekiyor ki Cicaldau'dan birçok futbol sever büyük beklentilere sahip. Cicaldau öyle herkesin alışılagelmiş on numara diye tabir ettiği bir futbolcu değil. Modern sekiz numara diye tabir ettiğimiz oyuncu aslında. Etkili frikikleri, oyun görüşü ve akılcı paslarıyla Cicaldau Galatasaray orta sahasının yeni beyni olmak için büyük bir savaş verecek. Evet sevgili izleyenler, Fanatik Gazetesi YouTube kanalında Galatasaray'ın yeni transferi Alexandru Cicaldau'nun hayat öyküsü sizlerleydi. Siz de videonun altına Cicaldau gibi hayat öyküsünü paylaşmamızı istediğimiz isimleri yorum olarak yazmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşçakalın.